Merhabalar, müşteriler e-ticaret sitelerinde alışveriş yaparken sepetlerine ekledikleri ürünleri almayıp siteden neden ayrılıyorlar? Gelin birlikte detaylı bir şekilde inceleyelim. Müşteriler alışveriş yaparken sepetlerini neden terk ediyorlar? Bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Baymard Enstitüsü'nün yapmış olduğu araştırmaya göre topladığı verilere dayanarak kırk sekiz farklı çalışmaya dayalı olarak hesaplanan bir ortalama demişti. Burada sepeti terk etme oranı yüzde altmış dokuz nokta doksan dokuz, yani yüzde yetmiş oranında bir sepeti terk etme oranı var. Neden bu kadar yüksek? Gelin birlikte bakalım. Aşağı doğru iniyorum. Burada birçok vazgeçme oranı istatistiklerinden paylaşmış. Ben burada aşağı doğru inerek detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada grafiği açık bir şekilde belirtmiş. Biz de buradan hemen Türkçesini çevirdim. Alışveriş sepeti ve ödeme sırasında vazgeçme nedenleri var. iki bin yirmi iki verilerine göre müşteriler alışveriş sepeti ve ödeme sırasında neden vazgeçiyorlar? yüzde kırk sekiz ekstra maliyetler çok yüksek. Nakliye, vergi ve ücretler gibi özellikle kargoyu, kargo maliyeti yüksek olduğundan dolayı en çok terk etme nedenlerden bir tanesi de kargo ücreti. yüzde kırk sekiz oranında bakın ekstra bir maliyet olduğundan dolayı müşteriler sepeti terk edip alışveriş yapmaktan vazgeçiyorlar. Özellikle siz de bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Müşteri alışveriş yaparken kargo ücretsiz seçeneğini mutlaka sunun. Müşteriler hiçbir şekilde ürüne para veriyorlar ama ödemeye, kargoya gelince biz de bu kendi e-ticaretlerimizde zaten bunu görüyoruz. Kargo ücretsiz olarak alışveriş yapmak istiyor müşteriler. Bu nedenden dolayı da siz de maliyetlerinizi ona göre hesaplayın. Belli bir limit üstüne ücretsiz kargo vererek alışveriş sepetinizi yükseltebilirsiniz. Müşterilerin ödeme yapmasını sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde yüzde yirmi dördünde site benden bir hesap oluşturmamı istedi. Genelde hesap oluşturmadan da alışverişe devam et seçeneği oluyor e-ticaret sitelerinde. Siz de kendi e-ticaret sitenizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Çünkü müşterilerin çoğu bilgi doldurmak istemiyor. Detaylara girmek istemiyor. Hızlı bir şekilde alışverişlerini tamamlayıp siteden ayrılmak istiyorlar. İlk başlarda müşteriyi bu kadar yormamak lazım. Hızlı bir şekilde alışverişlerini tamamlayıp son aşamada zaten bu bilgilerini vermesi gerekiyor. Yani kargo bilgilerini nereye göndereceğiyle alakalı bilgileri zaten dolduracaktır. Ama ondan öncesinde üye olmadan devam et seçeneğiyle alışverişlerini tamamlamalarını sağlayın. Şu iki, ikisini bile yapsanız büyük bir yol kat etmiş olursunuz. E-ticaret sitenizde bu iki özelliğe mutlaka dikkat edin. yüzde yirmi ikide teslimat çok yavaştı. Bu nedenle kaynaklanıyor. Özellikle kargo şirketlerinden kaynaklanıyor.
Bu yüzden e, hızlı bir şekilde kargosu ulaşılır. Özellikle yurt içi kargoyu tercih edebilirsiniz ama yurt içi kargonun tabii ki maliyetleri yüksek oluyor. Burada kendi e, maliyetlerinize göre hızlı bir şekilde kargolarınızı ulaştırabilecek e, kargo şirketleriyle çalışmanızı ben tavsiye ederim. Genellikle teslimat burada çok yavaş diyor ama genelde diyor işte ertesi gün ulaşılan kargolu olabiliyor. iki gün içerisinde ulaştırılabilen kargolu olabiliyor. Mutlaka ki bu teslimat seçeneğinde dikkate alın. Bunların hepsi çok önemli. Bazı yüzde on sekiz kredi kartı bilgilerim konusunda siteye güvenmedim. Güvenilir sitelerden alışveriş yapmak isterler e, müşteri. Özellikle S S L sertifikası burada olması gerekiyor. Bakın burada e, sitenin güvenli olduğunu burada görebilirsiniz. O yüzden kredi kartlarını çok güvenli sitelere vermek istiyor müşteriler. Bunda sitenizi zaten markalaşırsanız belli bir aşamadan sonra insanlar zaten sizin otomatikmen alışveriş yapacaklardır. yüzde on yedisi yüzde on yedi çok uzun karmaşık ödeme işlemi demiş. Bazıları gerçekten yani ne yapacağımızı bazen ben de şaşırıyorum. Değişik değişik şeyler çıkıyor karşımıza. Sade ve basit olması lazım ödeme ekranının. Bu şekilde de diğer e-ticaret sitelerini, ünlü ticaret sitelerini, marka olmuş e-ticaret sitelerinde ödeme yöntemlerini bir bakın, inceleyin. Sitenizi buna göre dizayn ettirebilirsiniz. Toplam yüzde on altıda toplam sipariş maliyetini önceden göremiyordum diye, hesaplayamıyordum diye bir şeylerde vermiş. yüzde on yedi, yüzde on altıda bu şekilde belirtmişler. Siteniz açık ve sade olması lazım. Müşterilerin ne ödeyeceğini açık net bir şekilde bilmesi gerekiyor. Buna göre sitenizi entegrasyon işlemlerini yapın. Bu şekilde diğer siteleri de inceleyebilirsiniz. Web sitenizde hatalar oldu, çöktü. Genelde e, bu da hosting firmasıyla alakalı olabiliyor. Kaliteli e, hosting firmalarıyla, firmalarıyla çalışın. Daha sonra sıkıntı yaşamak istemiyorsanız genelde destek konusunda yavaşlarsa, dönüş yapmıyorlarsa bu sizin için sıkıntı oluşturacaktır. Sağlam, bilinir, güvenilir hosting firmalarından hizmet alın. yüzde on üç web sitesinde hatalar oluştu, çöktü demiş. Evet, bundan bahsetmiştik zaten. yüzde on iki iade politikası tatmin edici değildi. Genelde müşteriler e, ürünlerinin iade alınmasını isterler. Siz de iade politikanızı buna göre belirleyin. E, müşteri memnun kalmadığı ürünü iade etmek isteyecektir. En önemli konulardan bir tanesi de bu ama genel itibariyle bakın, tüm detayları birlikte e, incelemeyeceğiz ama çoğunu zaten bakmış olduk. Şu özellikle ücretsiz kargo olayına dikkat edin. Hesap oluşturmadan, yani alışveriş üye olmadan devam et seçeneğiyle müşterinin alışveriş yapmasını sağlayın. E, kaliteli, hızlı bir şekilde kargonuzu ulaştırabilecek e, firmalarla çalışın. Güvenilir bir siteniz olsun. Marka olduktan sonra zaten otomatikman insanlar, müşteriler size güvenecektir. Sade ve basit olsun, karmaşık ödeme yöntemleri olmasın. Müşteri rahat bir şekilde ödemesini rahatlıkla gerçekleştirebilsin. Yine bir iade e, politikanız olsun.
Hangi şartlar altında iade alıyorsunuz? Bazıları mesela koşulsuz iade diyor hızlı bir şekilde. Müşteri koşulsuz iade dediği zaman daha fazla alışveriş yapma imkanı oluyor. yüzde on üç web sitesinde hatalar olduğu demiştik. Sağlam güvenilir hosting firmalarıyla çalışın. Web sitenizde sorun yaşamak istemiyorsanız. Yeterli ödeme yöntemi yoktu. Mesela taksit seçeneği sunabilirsiniz. Bazıları mesela kapıda ödeme seçeneği ister. Bazı bayanların kredi kartı yok. Evde biriktirmiş oldukları paralarla alışveriş yapmak istiyorlar. Kapıda bunu hem ürünü görmek hem de kapıda ödeme yapmak istiyorlar. Evet, bu dünya ünlü bir araştırma şirketinin Baymard Enstitüsü'nün yapmış olduğu kırk sekiz farklı çalışmaya dayalı bir istatistikten bahsettim sizlere. yüzde yetmiş oran gerçekten ciddi bir oran. Özellikle söylemiş olduğum gibi şuradaki iki kısmı bile yapmanız sizin artınız olacaktır. Alışverişlerinizi mutlaka artırmış olacaksınız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Özellikle e-ticaret yapıyorsanız, ürün satıyorsanız da mutlaka bu bahsetmiş olduğum istatistiklere dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.